Cami ve hükümet binaları yanı sıra elli Türk evi yapı, yakılıyor. Filipin'de de maalesef camiler açık helal haline getiriliyor. Evet, bin sekiz yüz yetmiş dokuza geldiğimizde Bulgaristan'daki Müslümanların yüzde on yedisi gerek katliamlar gerekse işte açlık, hastalık gibi durumlardan ölmüş oluyor. Sayfa yüz yirmi yediden itibaren Batı cephesine kadar, o da iki yüz küsurlarda başlıyor. Doğu bölgesinden bahsediyor. Mesela Ermeni piskoposları bağımsızlık konusunu söz edemedikleri zaman ulusal, ulusal özerklik ve ifade özgürlüğünden dem vuruyorlardı. Bugüne de bir işaret sanki bu. Bilmem anlatabildim mi? Yani bağımsızlık yoksa ulusal özerklik. <clears throat> Evet, Balkan Savaşları sırasında tabi din değiştirme de, özellikle zorla din değiştirme de kültürel veya genel soykırımın bir parçasıdır. Bu sayfada da Balkan Savaşları'nda zorla kutsal su içtirilen, tabi ben burada özet anlattım, ve domuz sosisi yedirilip işte ona göre hani dinden vazgeçmiş sayacaklar. Hristiyanlaştırılmaya çalışılan Müslümanlardan bahsediyor. Adeta beyazların, işte Avrupalıların Afrika'da yaptığı gibi. Erkeklere fes giyme yasaklanıyor. Kadınların yüzü kapalı gezmesi yasaklanıyordu. Yine burada demişim, soykırım zaten sadece ölümler veya bir takım göçlerle olmaz. Kültür dayatmasını da içerebilir. Yine bin dokuz yüz on üç itibariyle Balkan Savaşları sonrasında, yani Balkanlarda Müslümanların yüzde yirmi yedisi ölmüştü. Yani ya hastalık ya soğuk ya işte katliamlar nedeniyle. Yani çeyrekten fazla demek, korkunç rakamlar. Ee, ve bu, bunlardan bahsetmek yerine Ermeni soykırım gibi şeylerden bahsediliyor. Tuhaf. Birinci Dünya Savaşı yıllarında bu Doğu alayları artık Bitlis